Ustam, bugün ne yapıyoruz?
Müşterimizin evini su basmış. Kampanimizle iletişime geçmiş. Gelip restoration firmasıyla beraber ortak çalışmamız sonucu floorumuzu yenileyeceğiz. İzlemede kalın baba.
Ustam,
Evet arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın koçum.
Bitirmişsin ustam.
Ne sandın baba? İşimizin başındayız ha. Yatmıyor burada.
Buraya 3 gün schedule yazmışlar ustam.
Lan baba, onlar işi bilmiyor lan. Saat 2 oğlum, işimiz bitti lan. Al al baba, al al. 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 Gördüğün burası kaldı baba.
Ustam, bu ne hız?
Lan bizden hızlısı mezarda diyorum baba. Lan dellendirme beni. Koçum gel gel. Bak bakalım floorunda. Eksik bir yerimiz var mı baba? Bak baba. Arkadaşlar, bu arada yorum kısmına eksik kalan yeri görürseniz lütfen yazın. Bak baba. Bak baba bak. Gel baba. Gel. Bunların güzelliğine bak baba. Gel, gel, gel. Aslan parçası gel. Bu işi yaparsa Meyafloor yapar arkadaşlar. Görüşmek üzere.